Selam millet, benim Yüksek Kısa Games Turbulence Sanatı ve craftrise arasındayız. Bugün konumuz başında gördüğünüz gibi 2024'te rank kasmaya değer mi olacak? İlerleyen dakikada konumuzdan bahsedeceğiz. Yanımda Kürşat var, hoş geldin.
Bulduk.
Lan kim şaplak diyor beni? Ellemeyin beni.
Bilmiyorum.
Kim götümü elledi? Şuradan adam...
Kılıç mı o? Adamı oklayarak keseceğim.
Tamam. Benim bir baltam var.
Kesemem.
Aslında iyiyim gibi şu adama bir gir. Kaç?
Hayır, hayır, hayır.
Kürşat yine öldü gençler. Her videoda olduğu gibi. Hep satıyor beni. Ben devam edeyim. Zaten konuşacağız biraz videoda. Hatta direkt konu başlayayım değil mi? 13 kişi var. Duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Kürşat'ın babası odayı bastı gençler.
Duyuyorum.
<laughs> Şuradaki adama gideceğim. Gençler değer mi? Craftrise sonucu değmez. Niye değmez? Gençler çünkü bakın. Bu sunucularda Free PD Junior. <laughs> Bu adam nerede lan? Bu ne la?
Hangisi? <laughs>
<laughs> Bu sunucularda bu ne la? Adamlar beni görünce shift basıyor mu?
Gorkan. Gorkan ne? Ne dedim ben daha demin?
<laughs>
Gorkan. <laughs> Gorkan, Grokan amına.
Ha. Lan Memo ana.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Öldü, ben de ölmeyeyim ya.
Pede ölür mü oğlum? Oğlum oradan nasıl çıktın sen?
Bilmiyorum. Aynen. Pedok. Ne lan Pedok?
Pedok mu dedin?
Oğlum adamın skin'i 2011.
Bu bizden olan herhalde ya. Neyse. Bizdense Memo selam çakarsın. Yani gençler çünkü bu sunucularda kastığınızda size hiçbir şey katmıyor. Ya siz tek kişi gidersiniz, değer verirsiniz, emek verirsiniz, oynarsınız. Ama gelir adam biri 10 kişi trus girerler. O kişinin hesabını 10 kişi aynı anda girer. Bir gün içinde adamlar hiç hayatsız gibi şey yapar, rank kasar. Sonra bakarsınız adam sizi geçmiş.
Hı.
Sizin emekleriniz boşa gitmiş. Ben boşuna mı rank kastım dersiniz. Kılıç yok gelme bana mı diyor lan bu?
Diyor, bilmiyorum. Bak bir tane çocuk vardı. Sonoyuncu'da. Çocuk abi üçlü takım yapıyordu ki üçlü takım yasak. Hani şöyle ikisi böyle ölmeye yakın olunca diğeri gelip yardım falan ediyordu ve bu çocukların hepsinde makro vardı.
Evet.
Ve bu çocuklar giriyordu abi, günde 1K kasıp çıkıyordu. 30K ile çocuk aylık bitirdi amına. 30K.
Gençler bu tarz faktörler var ve değmez yani gençler. Bu sunucuda kasıp sizi adamlar o eskide tanıyınca yani bir şey de değişmiyor. Yani olduğunuz insanı da değiştirmiyor. Çok boş bir olay bence burada rank kasmak. Yani zaman kaybı, hayatsız olmak. Ve de bakıyorsunuz rank sistemine. Güzel bir rank sistemi mesela Badlion'a bakıyordunuz ne vardı? Diamond 1, Silver 1, Gold 1, Emerald, Master. Ama burada o da yok ve ne? Anasın ama ah!
O lag giriyor. Ender Pearl. Ender Pearl.
Geldi.
Hangi slot attın?
Ne bileyim.
Takılın lütfen takıl.
Oo, pedeyle videoya girmeden önce 9-10K coin'im vardı. 5500 kaldı.
Anasıyım alamadım envanterden.
Öleceksin la.
Vallahi öleceğim. Ölür müyüm lan ben? Ölürmüşüm. Yani ok çekiyor mu? Ok çekerse söyle.
Yok. Bakıyorum.
Kurtarıcımız geldi ya. Ama bana gelmeyin artık.
Umuz Efendi.
Ha, oğlum envanter düzeni yapamıyorum fuck. Vur bana bir tane. Oğlum. Madem öldüremeyeceksin niye geliyorsun?
Kim Ender?
Ama burada fight dönüyor. Gapple var mı?
Adam ölmüyor. Var, atıyorum.
Varmış lan abi.
Atıyorum. Attım. Atamıyorum. Yerde elmas var. Envanterini boşalt. Gapple atacağım. Slottan bir şey at.
Attım. Gapple gibi. Sonra niye coin'im kalmıyor?
<laughs> 50 coin'den de bir şey olmaz ya.
Neli coin miymiş?
He.
Niye yoklayamıyorum?
Golden Apple.
<laughs>
<laughs> Oo. Abdullah Avcı.
Abdullah Hoca.
Reflex is coming. <laughs>
<laughs> Yani MCSG'ye bakıyorsunuz. MCSG'de ne vardı? Elo sistemi, Elo değil, point sistemi vardı. İşte puan direkt ya puan. Siz ölürseniz sizden atıyorum 10K puanınız var. Öldüğünüzde bu 10K puandan 20K gidiyordu atıyorum yani. Aşırı zorlanıyordu mesela büyük YouTuber'lar, büyük rank kasanlar, yani sıralamadakiler şey yaparken. Çünkü öldüklerinde direkt tükenebiliyorlardı yani ölmemeleri lazımdı. Burada mesela ölürseniz hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Çok saçma.
Bir tek KD'n düşüyor. O kadar yani. Başka hiçbir şey.
Yani KD'n düşmüşsün.
Bir KD ile adam yani adam bir KD ile sıralamada ama.
Hı.
Bir KD ne?
Oğlum Elanur bela var lan oyunda.
Onur bela, kafalar fena.
Gözlerim ela. <laughs> Telef yedi.
Hey boom tatlım. <laughs> Değil mi? Sesim çok iyi oğlum.
Ne sandın yar?
Ay.
Pede.
Evet gençler, konu bu şekildeydi. Bundan sonrası PvP. Aa bu ne la? Elanur babaya bak.
Ya gidip bir yılda 30K puan kasmış olan biri olarak söylüyorum. Hani madem değmiyor etmiyor niye yaptın? Yaptım. Çünkü bilgisayarım sadece Minecraft kaldırıyordu. Hadi bakayım.
Gençler mesela benim bir tane videom vardı, stats kasacak mıyım bundan ta yıllar önce. O videomda da niye stats kasacağım demiştim. Çünkü bu illegal şekilde stats kasanlara farkındalık yaratmak için ve onları engellemek için de ve bir dönemde engelledim. Mustafa beni arkadan. Oğlum yazıkla oynamayı bilmiyor.
<laughs> Elanur Akbaş. Mr. Mort. Abi.
Neyse 10 killi bol PvP'li bir videomuz oldu. Video ben size unutmayın.
Ben öyle.
Kürşat'ın <laughs> zamanı iyi. Görüşmek üzere. Bay bay.
<chuckles>